Hayır,
Çok güzel, çok güzel oldu Hüseyin.
böyle güzelce.
Hı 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 hı.
Hı?
Şimdi bunu koyacağız. Tamam mı Hüseyin? Elinle iyice bastırman gerekiyor. Ben sana yardım edeyim. Bak bu tarafı sen yap, bu tarafı ben yapayım. Hoş geldiniz. Evet.
Aa!
Kebap mı yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
Ben kestim.
Tamam kes.
Sen yap Ömer Faruk. Yap bakayım.
Tamam.
Tamam, sen bastırabiliyorsun.
Mehmet. Ben,
Büyük de alabilirsin bak.
Hı, ben sana yardım edeyim. Aferin, bak ne güzel oldu.
Balık yapmış.
Bak şimdi o şeyin tacının bir
Aa, ben de
Sen de balık yapabilirsin.
parçası.
Gayet pembe bir balık olabilir, değil mi? Hüseyin bitirsin, Muhammed'e versin kalıbı. Olur mu?
Bizim çocuk servisleri içerisinde yaklaşık iki yüz elli hastaya kadar çocuk yatırıyoruz. Ve bu çocukların geçirdiği bu süreçte zamanlarını daha iyi, daha verimli, daha güzel, daha mutlu geçirmeleri için bu sınıflarımızı yeniden aktifledik. Aslında bunlar hastane sınıfı. Ee, geçmiş yıllardan beri olan sınıflardı ancak pandemi nedeniyle sınıflarımız bir süredir aktif değildi. Pandemiden sonra yaklaşık iki aylık bir çabamızla sınıflarımızı yeniden aktifledik. İlçe Milli Eğitim'le, Edremit İlçe Milli Eğitim'le yaptığımız bir protokol çerçevesinde oradan öğretmenlerimiz geldi. İki sınıf içinde ayrı iki öğretmenimiz var. Ayrıca onlara eşlik eden çocuk gelişim uzmanlarımız var, iki tane bizim hastanemizde olan. Onlarla beraber bütün gün sınıflarımız aktif. Burada tedavisi devam eden bütün çocuklarımızı ağırlıyoruz. Onlarla vakit geçiriyoruz. Burada şöyle oyun grubu olan çocuklar var. Onlarla oyun oynanıyor, aktivite yapılıyor. Bu süre boyunca çocuk gelişim uzmanlarımız onları gözlemliyor. Eksik bir durum olduğunda aile görüşmesi yapılıyor. Bununla beraber okul çağı olan çocukların da ödevleri, okul devamlılığında katkı sağlama açısından yardımcı oluyoruz.
Ben akvaryum yapacağım.